Savaş uçaklarıyla birlikte selamladılar. Birazdan ziyaret etmeye gideceğiz. Zaten TAİ'nin de standına gelmek üzereyiz. Birazdan Temel Bey Genel Müdürümüz aramızda bilgi verecek. Gökbey bugün uçtu. Hem de harika bir gösteri oldu. Kombine yerli milli.
Halka açık uçuş gösterisi.
Evet, Gökbey de ilk defa halka açık uçuş gösterisi yapacak. Akıncı yine aynı şekilde. Aksungur yine aynı şekilde. Bunun yanında Bayraktar TB2 daha önce halka açık gösteri Teknofest'te yapmıştı. Ama dünyada bir ilk defa kombine bir gösteri olacak. İnsan hava araçları ile insanlı hava araçları, hepsi de Türkiye'nin tasarlayıp ürettiği araçlar aynı anda gökyüzünde kombine bir gösteri yapacaklar.
Sol tarafta Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nın standı, yanında TEİ'nin standı var. Burada da yine gençler çok zor, çok rüzgarlı havada pervane çekiyorsun.
Burada mı acaba?
30 hatta Ağustos'tan itibaren başladı. 31 Ağustos'ta elektrikli araç yarışması. TÜBİTAK 36 yarışmanın içinde 12'sinde yer alıyor. Yani 36 tane teknoloji yarışması var. 12'sinin koordinasyonunda veya ortağı noktasında. O yüzden bizim için gerçekten TÜBİTAK'ın için nasıl Teknofest'te bütün gençlerimizle beraber tek TÜBİTAK'ın da yaptıklarını ve yapacaklarını gençlerimizle paylaştığı elektrikli araç yarışması, lise kategorisi, üniversite kategorisi, insan aracı yarışmaları, yine lise, üniversite ve bu sene serbest görevimiz vardı. Sınırlarını kendilerinin koyduğu robotaksi ve üniversite öğrenci yarışması, lise öğrencileri kutup yarışmamız, yine biyoteknolojik inovasyon yarışmamız ve özel bir misafirimiz gelecek o yarışmaya da.
İlan edelim.
İlan edin hocam, siz davet.
Tamam. Aziz Sancar hocamız gelecek inşallah. Yani ödül verecek gençlerimize Amerika'dan Cumhurbaşkanımızla birlikte inşallah.
ödül verecek gençlerimize, Cumhurbaşkanımıza.
Amerika'dan çocuklarımız için, gençlerimiz için geliyor. Hem yaptıklarını görmeye hem de onları da motive etmeye sağ olsun. Biz de şimdiden tekrar kendisine teşekkür ediyoruz.
İnşallah Perşembe günden itibaren burada olacak.
TÜBİTAK standı ile alakalı biraz bilgi verir misiniz?
Evet, TÜBİTAK standı ile ilgili de içerisinde TÜBİTAK'ın geliştirmiş olduğu özellikle teknolojilerin, yani Bilgem'de çok güzel gençlerimizi heyecanlandıran, göreceksiniz geldiğinizde gençlerimizin yani kendi hayallerini biraz daha oyunlaştırarak görecekleri teknolojiler. Yine Marmara Araştırma Merkezimiz, evet, SAGE, Savunma Sanayi Teknolojilerimiz, Uzay, UME, ULAKBİM, Pardus konusunda yarışmalarımız konusunda 7 tane bilim merkezimiz burada olacak tümü.
Eğitimler var.
Deneyap teknoloji atölyelerimizle birlikte olacağız.
Gençler için Türkiye tabii savunma sanayi havacılıkta devrim yaptı. Herkes söylüyor. Bize söyleyelim ama asıl büyük devrim ilkokuldaki çocuklardan başlayarak büyük bir heyecan var. Asıl olan budur. Bu da aslında önümüzdeki 50 yılın garantisi anlamına geliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
Sen şeyde misin abi? Girelim istiyorsan.
Milli Muharib'in önünden geçiyoruz.
Gel yaklaş.
Milli Muharip uçağı. Arka tarafta Atak var yine.
Ortaya Gökbey'in kendisi.
İnşallah 2025'te kendisi gelecek. Kendisi gelecek Allah'ın izniyle. Burada Atak helikopterleri vardır. Kuvvetlerin helikopterleri var.
Bu arada Milli Muharip'in milli mühimmatları da etrafında görünüyor.
Servistekiler. Milli mühimmatlar hepsi burada. Aynı zamanda Atak dediğimizin topla burada. Türkiye'mizi Allah'ın izniyle yarın
Bugün uçtu. Teknofest de duydu. Teknofest de lezzete de duydu sadece.
Şimdi şöyle. Bir de motivasyon oldu bizim için.
Teknolojiye değil.
Sayın Selçuk Bayraktar, yani biz tekrar bekliyoruz. Nasıl bir Anadolu'da bir İstanbul'da.
Yarım kaldı zaten. Tam şey yapamadık.
İşte yarım olduğu için bu İnşallah 2022'yi de Gaziantep'te yapacağız.
Pandemi var diye her şeye.
Biz oylama yapıyoruz. Hep Gaziantep çıkıyor.
Tamam, biz o zaman Gaziantep olarak biz kazandık Gaziantep
Gaziantep'i artık oylamaya dahil etmiyoruz o yüzden. <laughs>
Antep'in yemeklerine doyamamıştık zaten biz.
olarak. Vallahi hepinizi bekliyoruz tekrardan. Çünkü biz yeterli derecede pandemiden dolayı geçen sene ağırlayamadık misafirlerimizi. İnşallah 2022'de tekrar ağırlarız.
Evet, aynı zamanda enerji teknolojileri yarışmamızın paydaşı Sanko.
Biz Sanko grubu olarak da Enerji Teknolojileri Yarışması'nın paydaşıyız.
Orada bir yani yakıt ihtiyacı yaptık kendimiz. Daha sonrasında bir elektronik devrede yaklaşık batarya devre geçirdik. Orada kontakta bir arıza yaşadık. Yani bir yapmamız gereken kontakta. Daha sonrasında hazır kart devreye girdik onun içerisinde. O da orada çalışmadı. Teknik kontrolde geçemedik güvenlik sebebiyle. Maalesef kaldı. Yani eğer geçseydik yakıt gönderip tekrar makine batarya.
Bir hatıra fotoğraf çekelim. Hocanın etrafına geçelim.
Hocam çekiyorum.
Teknofest'in önemli paydaşlarından Türk Hava Kuvvetleri Harp'ın bu çalışmaları da bulundu ve geçmişte bazı engellemeler oldu. Selçuk Bey zaman zaman bahsediyor ama artık çok şükür günler geçti. Yarın inşallah.
Lütfen eğilebilir miyiz?
Tabii Teknofest 4. yılında İstanbul'un da ilk başladığı yerde pandemi nedeniyle Sağlık Bakanlığımızın belli yönergeleri doğrultusunda tedbirler alınarak kutlanacak.